Canım ne oluyor? Bir, komutan geldiğinde ayağa kalkılır. İki, dün sabaha kadar avaz avaz anırdın. Ben öyle boşa bağırası bir dileri hiç sevmem. Anladın mı? Nasılsınız hasta yemenim? Sağ olun komutanım. Başçavuşum, yorgun gördüm sizi. Vallahi uğraşırız. Sağ ol komutanım. Psikolog Pelin Hanım'la danıştırayım sizi. Memnun oldum efendim, hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Üniversiteyle yapılan protokol çerçevesinde bir saha araştırması yapacak Pelin Hanım. Seçilen personel üzerinde psikolojik testler vesaire. Umarım faydalı oluruz efendim. Yalnız olabildiğince hızlı organize edebilirsek hasta emenim. Evet komutanım. Yürü! Diğer birlikler de programda çünkü. Cep telefonuyla konuşmadığı zamanlarda işkence mi yapıyor? Ee, hayır tabii komutanım. Ee, buyurun, buyurun. en çok neye ihtiyacım var lan? Kim benim mi? Şu anda bir gram olsaydı çok iyi olurdu değil mi? Uçardığın havalarda. Ha? Komutanım! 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 Sen hocayı tanıdın mı lan? Ha? Şehit oldu. Sen dün diskoda eşekler gibi alırırken... ...ben yukarıda şehit olmuş askerlerin kesik kulaklarını dobruldum. Anladın mı lan? <laughs> Çek dışarı! Şimdi değil! Tüfekle ateş ettin. Dosyan komutanın önünde. Ya buradan bir dosya numarası olarak defolup gidersin... ...ya da bu aslanlar takımının bir üyesi olursun. Ya kardeş olursun... ...ya hiç olursun. Anladı mı lan? Be. Gel ulan Gel Bu mu lan? Ha? Bütün pantolonu bu yüzden lan? Senin gibi kalırım bu mu lan? Komutanı yapma! Komutanı yapma! Yapma komutanı! Komutanı yapma! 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 Çekin. Tüfeğini al. Boş olarak. Sırt çaltan. Hücum eyleyin. Mayın direktörü. Tam teçhizat karakolun etrafında elli dur. Yedekten sonra dizleri çökene kadar. Anlaşıldı mı lan? Anlaşıldı mı asker? Anlaşıldı. Anlaşıldı mı asker? Emredersiz komutanım. Ay bu ne be? Ben boş bulundum galiba. Aslında benim ha bu karı ne kadar tırsık ya. Bak bak bak. Sanki geldi Afrika'ya. Nasıl bakıyor etrafa? Ya sus boş çavuşum. Duyacak şimdi ya.